Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin severek tükettiği konu çiçek balları. Çiçek ballarıyla ilgili de test sonuçları var elimde. Onları birlikte inceleyeceğiz ama başlamadan önce lütfen önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda düşüncelerinizi, fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Memnun olurum. Şimdi öncelikle böyle başlamak istiyorum. Bal sadece pahalı olunca mı kaliteli oluyor? Genel olarak öyle düşünürüz. Stiftung Warentest'in sonuçları, test sonuçları ama bizleri şaşırtacak. Ben şaşırdım okurken, incelerken. Öncelikle Stiftung Warentest nedir? Biliyorsunuz devamlı Stiftung Warentest farklı ürünleri, markaları test ediyor ve sonuçları açıklıyor. Stiftung Warentest 1964 yılında Almanya'da kurulan bağımsız, bu çok önemli. Bağımsız olması en önemlisi, bir tüketici koruma kuruluşu ve amacı ürün ve hizmetleri objektif olarak test ederek tüketicilere doğru bilgi sağlamak. Yani bir yerden öğrenmemiz gerekiyor değil mi? Aldığımız ürünler, kullandığımız gıdalar, yediklerimiz iyi mi değil mi? Tam da bu noktada Stiftung Warentest'e güvenebiliriz. Çünkü testler tarafsız yapılıyor ve sonuçlar anlaşılır bir şekilde yayınlanıyor. Ve kuruluş şu şekilde dergilerini satıyor ya da online dergilerini satıyor ama gelirini yayın satışlarından elde eder ve reklam almaz. Yani reklam amacıyla reklam alarak sağlamıyor. Reklam aldıkları zaman o zaman biraz taraflı olabiliyorlar tabii ki. Yani tamamen bağımsız kalıyor. Ve bu sayede tüketicilere, yani bizlere güvenilir rehberlik sunuyor diyebilirim. Bu şekilde ben inanıyorum, ben güveniyorum. Ben Stiftung Warentest'in sonuçlarını hep inceliyorum. Şimdi bala gelelim. Bal doğanın bize sunduğu aslında en tatlı mucizelerinden biri. Kahvaltıda tüketiyoruz, çaylarımızı tatlandırıyoruz ya da yoğurda karıştırarak yiyoruz, pastalarda da kullanıyoruz, keklerde ve doğal maskelerde bile kullanılır. Ama daha önce de söylediğim gibi bazı insanlarda şu algı oluşmuş. Fiyat eğer pahalıysa kalitelidir. Çünkü şunu zannederiz, ne kadar pahalıysa o kadar kaliteli ürünler kullanılmıştır. Ama bu doğru değil. Stiftung Warentest'in 2025 yılı Nisan sayısında yaptığı testle bu düşünce tamamen çürütüldü. Şimdi gelelim testin detaylarına. Bunlar sadece bu arada örnek. Evde bulunan balları aldım göstermek için. Testin detayları bu şekilde. Stiftung Warentest 24 farklı Blütenhonig, yani çiçek balı ürününü inceledi. Ve hem süpermarket hem de Discounter, yani indirim marketlerinde satılan ürünleri test etti. Laboratuvar testleriyle tat, içerik, doğallık ve etiket bilgileri değerlendirildi. Yani mevcut bütün bilgilerle test edildi. Ve en iyi bal kimden çıktı diye tabii ki çok merak ediyoruz. En yüksek puanı alan bal 1.8 notu ile Breitsamer Frühlingssummen oldu. Fiyatı yaklaşık 13 euro, yani kilo başına yaklaşık 13 euro. Ama en dikkat çekici olan şu. İyi dinleyin. Ben de çok şaşırdım, çok da mutlu oldum, çok da memnun oldum. Aldi, Lidl ve Netto gibi indirim zincirlerinin balları da çok iyi not aldı. Bu sevindirici, yani çok pahalı almaya gerek yok. Gittiğimiz yerler zaten Aldi, Lidl ve Netto genel olarak, oradan da aldığımız balları rahatlıkla tüketebiliriz anlamına geliyor. Aldi mesela Gut Bio Honig Cremig ya da Lidl'in Maribel Cremiger Blütenhonig veya Netto'nun Vom Land Blütenhonig Cremig. Bu üçü de 1.9 notu aldı ve fiyatları 6 euronun altında. Yani en iyi not alanın çok daha altında fiyatları ama aynı notu aldılar sayılır. Yani şu anlama geliyor: ucuz bal pahalı ballarla neredeyse aynı kaliteyi sundu. Ve bu ballar, bahsettiğim ballar genelde EU yani Avrupa Birliği ve nicht EU Avrupa Birliği dışı ülkeler karışımı kaynaklardan geliyor. Yani özet, bu ballar farklı ülkelerden toplanan çiçek nektarlarının birleşimi. Buna rağmen tat ve içerik açısından gayet başarılılar ve gayet kaliteliler. Peki ya pahalı ballar ne durumda? Ve bazı markalar var. Üzerinde mesela şu yazıyor: Echter Deutscher Honig, yani gerçek Alman balı, bu şekilde yazıyor. Fakat bazıları düşük notlar aldı. Ausreichend mesela, yani yeterli. Also 4 ya da mangelhaft 5, zayıf. Sebepleri de tam da şunlar. İçeriğinde şunlar bulundu. Enzim değerleri düşüktü. Ondan sonra Hitzemarker yani ısıya maruz kalma izleri yüksekti. Bu balın doğallığını tabii ki bozuyor. Ne kadar yüksek ısıya maruz kalırsa o kadar düşer kalite. Ve etiketlerde tüketiciyi yanıltan bilgiler de vardı. Bu da tabii ki notlandırmada yer aldı. Şimdi küçük bir parantez açmak istiyorum. Balın tarihine bakalım. Bal binlerce yıldır insanlar tarafından kullanılıyor. Daha önce de söylediğim gibi şimdi değil sadece, Antik Mısır'da ilaç olarak bile kullanıldı. Orta Çağ'da şarap yapımında, Anadolu'da şifa için kullanıldı mesela. Blütenhonig yani çiçek balı, arıların çiçeklerden topladığı nektar kendi vücut enzimleriyle işlemesiyle oluşan bir şey. Yani bal bu şekilde oluyor. En azından çiçek balı. Ve bu bal genelde daha hafif ve çiçeksi bir tada sahip. Toplama süreci hassas ve doğal bal ısıtılmaz. Çünkü yüksek ısı doğallığını bozuyor. Ayrıca tabii ki balın önemi de var. Peki bal neden önemli? Bal sadece bir tatlandırıcı değil. Hayır. Biz onu öyle değerlendirsek de kullansak da değil. Doğal antibakteriyel özellikleri de var balın. O yüzden çok önemli tabii ki. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirir. Boğaz ağrısına da iyi gelir. O yüzden zaten çay içelim, işte boğazımız ağrıyor, bir kaşık bal koyalım deriz. Ama dikkat, çayın ısısının düşmesini bekleyelim. Ayrıca bal enerji veriyor, yani doğal bir enerji kaynağı. Ama işte bu önemli. Bu etkiler sadece gerçek, doğallığını korumuş ballarda var. Endüstriyel olarak ısıtılmış, filtrelenmiş ballar bu etkilerini kaybedebilir. Biz tüketici olarak ne yapmalıyız? Birincisi etikete dikkat etmeli. İyi okumalıyız. İçeriği şeffaf olmayan ürünlerden tabii ki uzak durmalıyız. Almamalıyız, tüketmemeliyiz. İkincisi Mischung aus EU, nicht EU Yazan ürünler değil ama nereden geldiği net olmalı. Ve üçüncüsü, Stiftung Warentest gibi kurumların test sonuçları ciddi referans kaynağı olarak değerlendirilmeli. Yani bu test sonuçlarını değerlendirerek aldığımız balları ya alacağız ya da almayacağız notuna göre. Ayrıca balın rengi ve kıvamı da tek başına kalite göstergesi değil. Bunu da bilelim. Birçok insan işte rengi çok güzel, çok kalitelidir. Nein, değil. Beşincisi de bio etiketi olan her balda otomatik olarak en iyisi değildir. Bunu da bu test sonuçlarında zaten anlayacağız. Ve yine şaşıracaksınız. Bal her zaman kaliteli demek değil. Ve beşinci olarak, sonuç olarak bio yani organik etiketi olan her balda otomatik olarak en iyisi değil. Hatta hem üzücü hem şaşırtıcı tarafı bu. Bio olanlar normal olanlardan daha kötü not aldı Stiftung Warentest'in bu test sonuçlarında. Şimdi Almanya'da yapılan bu büyük testte, dediğim gibi Nisan 2025'te yapıldı. Toplam 24 tane Blütenhonig çiçek balı incelendi. Sonuç şu şekilde. Ucuz ve market markaları olan ballar pahalı ürünlerle aynı kalitede, hatta bazen daha iyi çıktı. Özellikle Discounter olarak bildiğimiz marketler, yani indirim marketleri olan Aldi, Lidl ve Netto gibi yerlerden alınan uygun fiyatlı ballar gut yani iyi notu almayı başardı. Buna karşılık bazı pahalı ve premium marketlerde markalar testte çok da başarısız not aldılar, çok başarısız oldular diyebilirim. Bal alırken sadece fiyatına değil, test sonuçlarına yani test Ergebnisse ve kaliteye dikkat etmek gerekiyor. Şimdi test sonuçlarının sıralamasına bir bakalım. Sonuçlar sıralama bu şekilde. Stiftung Warentest 2025 Blütenhonig Testi. Birinci sırada Breitsamer Frühlingssummen. Not 1.8 yani gut. Bu her yerde satılan bir bal değil ve kilosu 12 euro 98 cent. Bazı süpermarketlerde satılıyor. Bağımsız bir markadır. Yani sadece bir markette satılan bir ürün değil. İkinci sırada aynı puan, eşit derece yani Aldi Gut Bio Honig Cremig. 1.9 aldı yani gut ve fiyatı kilo başına 5 euro 58 cent. Dediğim gibi Aldi markası. Devam edelim. Bu da aynı notu aldı. Yani yine iyi. Gut 1.9. Lidl Maribel Cremiger Blütenhonig. Dediğim gibi not 1.9. Fiyatı da kilo başına 5 euro 58 cent. Ve yine çok uygun bir balla devam ediyoruz. Netto vom Land Blütenhonig Cremig. Not 1.9 also gut. Fiyatı da kilo başına 5 euro 58 cent. Netto'dan da rahatlıkla alabilirsiniz demektir. Yani Lidl, Netto ve Aldi'nin de kendi markaları olan bu Blütenhonigler, az önce saydıklarım da test sonuç olarak çok iyi notlar alabildiler. Üçüncü sırada ise Honig Prinz Blütenhonig Flüssig. Not 2.0 Yani gut, fiyatı da 20 euro, yaklaşık 20 euro, yani 19 euro 96 cent. Market, premium mağazalar ve online satış yapılıyor. Yani 20 euroluk bal ucuz dediğimiz ballardan daha kötü not aldı. Bu beni şaşırttı. Gidip severek alışveriş yaptığım bir marka, en azından bir market. Denns Biomarkt. Balın adı Denre, Bayerischer Blütenhonig, notu da 2.7, yani befriedigend. Denns Biomarkt'ten çok daha kaliteli bir ürün beklerdim. Bu sonuç beni gerçekten şaşırttı. Olmaması gereken bir şey. Özellikle Denns Biomarkt çok kaliteli ürünler satılıyor diye biliniyor. Fiyatları da aslında her sattıkları üründe oldukça yüksek. 5. sırada Kaufland var. Kaufland'da çok tercih ettiğimiz bir marka. K Classic Streichzarter Blütenhonig. Not 3.5. Befriedigend, yani ortalamanın biraz daha kötüsünde. Kaufland da şaşırttı. Keşke daha iyi bir bal üretselerdi. 6. sırada da şu marka var. Bu da şaşırttı. Bu da üzdü. DM Bio, yani yine organik. Viel Blütenhonig, notu 4.0, yani ausreichend, yani oldukça kötü. DM'den böyle bir kalite beklemiyordum açıkçası. Rossmann da aynı şekilde. Rossmann'ın Ener Bio Blütenhonig, yani yine organik, notu 4.0. Ausreichend. Yani bu olmaması gerekiyor. Hem bio olarak satılıyor hem böyle kötü sonuçlar ortaya çıkıyor. Ayrıca DM ve Rossmann kaliteli yerler olarak biliniyor. 7. sırada da en kötü notu alan, en düşük notu alan Honig Himstedt Sonnenblütenhonig, not 5.0, mangelhaft. Fiyatı net bilinmiyor. Farklı marketlerde, premium marketlerde, seçili mağazalarda satılıyor. Yani bu test bir kez daha şunu gösterdi. Fiyat kaliteyi garantilemiyor. Özellikle gıda ürünlerinde bilinçli tüketim çok önemli. Ucuz ama kaliteli seçenekler her zaman var. Neden daha fazlasını ödeyelim? Ben her zaman zaten ucuz kalitesiz anlamında değil diye düşünüyorum. Ucuzla pahalı markaları karşılaştırarak ucuz markaları çoğu zaman tercih ediyorum. Şöyle de diyebiliriz. Doğru bilgiyle alışveriş yapmak hem sağlığımızı hem de cüzdanımızı korur. Lütfen yorumlara siz hangi balları kullanıyorsunuz? Sizin kullandığınız ballar hangi notları aldı ya da hangisine en çok şaşırdınız? Bir sonraki videomda görüşmek üzere.